Evet. Arkadaşlar hayırlı olsun diyoruz.
Çekimlerinin tamamı İskenderun'da gerçekleştirilen kısa film Dinner adlı korku filminin tanıtım gösterimi İskenderun Belediye Kültür Sarayı'nda gerçekleştirildi. Palmiye Yapım tarafından çekilen kısa filmin tanıtımına İskenderun Kaymakamı İskender Yönden, Deniz Ticaret Odası Meclis Başkanı Adnan Yener, İskenderun ve Arsuz Belediyesi Kültür Müdürlüğü ekipleri ve filmde sahne alan oyuncular katıldı. En iyi korku filmi konulu kısa metrajlı filmi izleyen İskenderun Kaymakamı Yönden emeği geçenleri tebrik etti.
Çok beğendim. Beni ilgilendiren, ilgilendiren kısmı şu, gerçekten İskenderun'da bu tür çalışmaların yapılması, bu tür çalışmaların hayata kazandırılması önemli olduğunu düşünüyorum. Diğer kısmına gelince Volkan Bey'e de söyledim. Bilmiyorum siz nasıl hissettiniz. Ben sinemada korku filmi izliyormuş izlenimini ben bana yaşattılar. Onun için çok hoşuma gitti.
Palmiye Yapım sahibi Volkan Acıoğlu ise kısa sürede böyle bir film ortaya çıkarttık, bundan sonra devam edeceğiz dedi.
Destekleyen babam Nevriz Hacıoğlu'na sizlerin huzurunda ayrı teşekkür ediyorum. Bana en büyük desteği kendi verdi burada. İnşallah bu kısa filmde dört ödül aldık. Daha da ödüller gelecek. Ben ekibime güveniyorum. Bunun kısmet olursa Mayıs ayında da uzun metrajını çekmeyi düşünüyoruz. İnşallah İskenderun'a yeni bir ivme kazandırıp sizlerin sayesinde en güzel işlere imza atıp İskenderun'umuzu en iyi şekilde temsil edeceğiz.